Olduğu sürece bu iş biter. Her zaman buradalar. Hiç el çekme yok. Bu irade işi. Bu bir işi bilenin işi.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, deprem bölgesiyle ilgili yaptığı paylaşımda Kahramanmaraşlı ayakkabıcı Cemal Işık'ın hikayesine yer verdi.
Böyle baktık geleci. Bir baktım ortada yavaş yavaş artık millet yani acıyı unuttu. İşe odaklandı. O anda ben dedim ki ya demek ki devlet dedim bu işte var. Devlet milletin arkasında var.
Paylaşımında Işık'ın devletimiz, milletimizin arkasında ifadesini kullanan Bakan Kurum, 11 şehrimiz gibi Kahramanmaraş'ımız da hayata yeniden başlıyor. Ne hayal kurulduysa gerçeğe dönüştürüyoruz. Milletimizin güveni en büyük gücümüz dedi. Kahramanmaraşlı afetzede esnaf Cemal Işık ise devletin deprem bölgesinden elini çekmediğini belirtti. Devlet güçlü olduğu sürece bu iş biter diyen Işık, depremin olduğu saat evde yalnızdım. Ben saati pek hatırlamıyorum, yatıyordum ben. Apartmanda bir sallantı oldu ama üzerime mont aldım dışarı çıktım. Yerle bir oldu, bir şey kalmadı. Bu işe emeği geçen başta Cumhurbaşkanımız ve bu işte çalışanlara, büyükten küçüğe herkese çok teşekkür ederim. Hepsinin eline koluna sağlık şeklinde konuştu.
Bu işe emeği geçen başta Cumhurbaşkanımız ve bu işte çalışanlara büyükten küçüğe herkese çok teşekkür ederim. Hepsinin eline koluna sağlık.